Artık mesajlaşmak için internete gerek yok. Twitter'ın kurucusu Jack Dorsey geliştirdiği Bitchat uygulamasını tanıttı. Jack Dorsey bu kez sosyal medyanın değil, iletişimin temellerini değiştirmeyi hedefliyor. Bitchat, internetsiz çalışan yeni nesil bir mesajlaşma uygulaması. Zincirleme şekilde bağlantı kurarak mesajların aktarılmasını sağlıyor. Yani ne Wi-Fi'ye ihtiyacınız var ne de mobil veriye. Üstelik bu uygulamayı kullanmak için telefon numarası, e-posta ya da bir kullanıcı adına ihtiyacınız yok. Sadece uygulamayı indiriyorsunuz ve çevrenizdeki diğer insanlarla iletişim kurabiliyorsunuz. Bitchat'in en büyük farkı merkezi bir sunucusunun olmaması. Tüm mesajlar uçtan uca şifreleniyor ve bir süre sonra otomatik olarak siliniyor. Ne takip edilebiliyor ne de geride bir iz bırakıyor. Afet anlarında, konserlerde, maçlarda, internetin zayıf olduğu yerlerde insanların iletişim kurmasını sağlıyor. Uygulama şu an iOS kullanıcıları için TestFlight'ta erişilebilir durumda ve ilk 10.000 kullanıcı sınırına ulaştı. Yakın zamanda Android üzerinden bir yayınlama bekleniyor. Gelecek güncellemelerle birlikte Wi-Fi desteğiyle daha geniş bir kitleye hitap etmesi bekleniyor. Bitchat yalnızca bir mesajlaşma uygulaması değil. Aynı zamanda özgürlük, güvenlik ve mahremiyet için tasarlanmış yeni bir iletişim modeli. Peki bu klasik mesajlaşma uygulamalarının sonu olabilir mi? Yoksa sadece niş bir çözüm olarak mı kalacak? Yorumu size bırakıyorum.